Bakara 260. Ayette kuşların parçaları mı dağlara bırakılıyor yoksa her kuş canlı olarak mı bırakılıyor? Bazı meallerde kuşların öldürülmediği yazıyor. Bu konuda bir açıklama.
Evet. Şimdi burada ayeti kerimeye baktığımız zaman Allahü Teala diyor ki: "Kâle fehuz erba'aten mine't-tayr." Dört tane kuş tut. Fesurhunne ileyk, onları kendine alıştır. Sümme ceale alâ kulli cebelin minhunne cüz'en. O kuşlardan her parçayı her bir dağın üzerine koy. Kuşların her bir parçasını. Kuşlardan her birini demiyor. Kuşlardan her bir parçayı. Her bir parça dediğine göre kuşların parçalanmış olması gerekiyor. Onun için kes kelimesini ilave etme mecburiyeti doğuyor. Kuşlardan her bir parçayı diyor. Her birini demiyor. Ondan sonra sümmet'uhunne, sonra onları çağır. Ye'tineke sa'ya, koşa koşa sana geleceklerdir. Evet.
Evet, orada özellikle o kesme kelimesi var mı yok mu diye ikinci bir soru gelmiş.
Kesme kelimesi yok da bir parça dendiği için Allahü Teala tabii ki kesme şey için hayvanların öldürülmesinin bir usulünü koymuş kesme şeklinde. O hayvanları bacaklarını ayırıp kafasını koparacak değil ya İbrahim Aleyhisselam. O da onun kanuna uymuş olmak zorunda. Kanuna uymuş olmak zorunda olduğundan dolayı kesme kelimesi ister istemez orada ilave ediliyor.